Çek şeyi de çek.
Bohol'dayız. Dolphin Bay Resort Otel'de. Ekibimizin halini göstereceğim size. Gördüğünüz gibi burada açlıktan sürünüyor millet. Çevirir misin?
Nasıl biliyor musun?
Hayır hayır, markasını görelim. Markayı çevir çevir çevir. Bakın insanlar burada ne kadar yokluk içinde Beylerbeyi göbek rakı içiyorlar. Misafirlerimiz. Şu peşmerge kardeşimiz, bunun hiçbir şeyi yok. Ne tişört ne bir şey, böyle aç susuz garip çırılçıplak bir tatil geçiriyor.
Bizim sayemizde tatil yapıyor.
<laughs> Bizim sayemizde tatil yapıyor. <laughs> Diğer bir Türk grubunun yanına gidiyoruz. Bakın açlıktan ne hale gelmişler gördüğünüz gibi. Ekmeği kesmekte zorlanıyor artık. Kesemiyor.
Taş olmuş ekmek taş.
3 aylık ekmek yiyoruz.
3 aylık ekmek Türkiye'den bile değil. Bu zeytinler nereden geldi?
Marketten. Buradan.
İspanyol, dandik İspanyol.
İspanyol dandik zeytin.
Ama zeytinyağımız Türkiye.
Aha! Aa, nazara geldi vallahi.
Rengini gördün. Rengini gördün.
<laughs> Ama görüyorsun altın gibi rengi var.
Evet. Sıfır asit.
Burada yemek yok. Böyle Türkiye'den ne getirirsek onu yiyoruz. Aç susuz tatil yapıyoruz. Öyle sanmayın, zevk sefa içinde yaşıyorlar. Aha.
Ucuza mango.
Ucuza mango, patates gibi, yemin ediyorum patates mi mango mu ayırt edemezsin.
Şunu saklayalım peyniri.
Peynir, peynir bile demeye bin şahit lazım. Yenge neyini saklıyorsun? <laughs>
En ucuzundan.
Ama burada en çok bulunan şey
Alkol.
alkol. Bakın. Bu açlıkta, susuzlukta bile içkiden vazgeçmeyen bir milletiz. Olmazsa olmazımız. Bira şişeleri. İşte bizi bu hale düşüren Rıdvan Bey. Aç susuz hale düşüren Rıdvan Bey.
Heh.
Abi bu aç susuz insanlar bak, bu garibanlara bak. Beylerbeyi rakı içiyorlar. O masada şarap içiliyor.
Size şimdi müjdeli bir haberim var arkadaşlar.
Evet.
Yarın <laughs> Can yemek artıklarını bize bırak.
<laughs>
Canın artıkları bize bırakmış gibi yani.
Evet, çok güzel bir haber aldık. Can abi ve familyası. <clears throat> Millet, <clears throat> Can abi ve familyası 6 kişi gidiyor. 6 kişilik artık kalıyor bize.
Onlar duble duble.
Bu arkadaşımız da bu fakir de veriyoruz Can abiye.
Can yapabileceği bir şey var mı? Artık ışığında.
Artık
Tamam.
Neyse o yani.
7 kişilik artığımız var. Çok iyi. Bu çok iyi haber. Yarın da aç değiliz.
Can bunu götürdüğüne emin ol aman ha. Yarın biz şurada huzurlan seni.
Son kez şu fakirlerin masasını bir daha çekiyorum. Çok kötü halimiz var. Şu halimize bakın.
Ne var kötü halinde?
Yemek yok. Aç, susuz, perişan, zeytin, ekmek. Zeytin de yok. Nerede?
Hatta bak şu <laughs> gözünü seveyim
Ekmek de yok.
Mangolar bile
Ha.
şuraya bak.
peçetenin üzerinde.
Şu garibanlığa bakın. Peçetenin üstünde mango yiyor.
Zenginliğe bak.
Bir diğer fakirimiz burada karabiber yalıyor. Bakın. Bakın.
Bir başkası da şurada.
Diğer bir fakirimiz peçete yalamaya başladı.
Limon.
Portakal yiyor.
Burada limon ısıran var. Mangoyu bakın yemiş, kabuğunu ipince yapmış. O kadar aç arkadaş. Bu arkadaşımız zeytinyağı içiyor. <laughs> Bunlar da kuru yemişten böyle içine soğan muğan doğramışlar. Çeşit yapmışlar.
Hayır şuna banıyorlar, banıyorlar.
Bu mangonun içine banıp yiyorlar. Şu gariban sofrayı yalıyor.
O tam gariban.
Vallahi hiçbir şey yok önünde. <laughs>
Bence kendini yalıyor gibi bir his var.
Gene şu masa buradan daha zengin. Bakın şu masa. Saf zeytinyağı. Abi sapsarı zeytinyağı akıyor masanın üstüne. <laughs>
Yarın hepsi bizde.
Abi yarın
Sarımsaklı tereyağı.
şu kutuyu kaçırmayalım abi. En önemlisi bu.
Bütün her şey ne var ne yok o odada hepsini bize verecek.
Güya sorsanız bu Bohol Dolphin Bay Resort 5 yıldızlı otelde kalıyoruz ama açız. Allah yardımcımız olsun.
Pardon, aç mı kaldınız?
İşte.
Allah'tan bizim hem de nasıl.
Rıdvan abi bizi aç bıraktı.
Hem de nasıl.
Ateş böceğimiz.
Ateş böcekleri derken onlar bizi yedi.
Mustafa, İlk defa toruna McDonald's'a gittim.
Biz onları.
Ve kaldığımız otelde bir ilki gerçekleştirdik. Turkish melemen yaptık. Gördüğünüz gibi. Çok güzel oldu. Gürkan abi tercüme etti. Ben yapılmasına yardımcı ettim.
Paralar, göbekler.
Herkes ağzıyla yiyor. Eller yok.
Evet, sorun
Hadi. Hadi dalın.
Buyurun.
Ne yaparsın?
Ben
Nasılmış görüntü? Nasılmış görüntü?
Ya şuradan
gösteriyorum. Alıyorsun bak. Heh.
Ayaklar da gitti.
Ayakları kalmaz mı? Yiyin hadi yiyin yiyin. Pizzaya benzemez bu.
Biliyorum ama.
İnşallah havaalanına.
Gönder gönder valizleriyle. Evet. Kapıyı kapat gelmesin.
Gelen bu.
En önemlisi bu abi, bunu indirmeyin. Arkadaşlar birinci grubumuz Türkiye'ye dönüyor. Onlar için tatil burada bitti. Kendilerini uğurluyoruz. Gel arabamız.
Haber verin. Ne yaptınız? Ne ettiniz?
Evet, birinci grubumuz dönüş yapıyor. Nasıl geçti tatiliniz?
Efendim çok güzeldi. Bütün arkadaşlarıma söyleyeceğim burada nasıl eğlendik. Seneye daha çok, daha kalabalık gelelim diye.
Daha uzun gelelim diye.
İyi yolculuklar. Suyumuz hazır.
Erkek arkadaşım Mustafa ile tatil bir başka.
Hadi bakalım. Bekle. Bekle. Şimdi. Şimdi. Abi arkadaşımızı daha gönderiyoruz. Birincisi.
Adadan elenenler.
Arkadaşlar birisi kim uğurlayacak?
Evet.
Bir dahaki Survivor'a bekliyoruz.
Çok güzel zamanda.
Mehmet abi ve ailesi gidiyor bugün. Abi yolculuk nasıl geçti? Tatil nasıl geçti?
Mükemmeldi. 10 numara. Ama siz inşallah bundan sonra biraz yorulursunuz yani. Koşturursunuz yani.
Evet, yorulacağız kesin. <laughs> Hadi hayırlı yolculuklar.
Hadi hayırlı.
Gönderiyoruz. Suyumuz hazır.
Sucumuz.
Sucu Hilal bekliyor. <laughs> Bekle. Bekle. Şimdi. Evet. İkinci kafilemizi de böylece göndermiş olduk.
Masaj, masaj. Şöyle yapalım bir dakika ben. Yere sarmışlar, bir gözünü bağlamışlar.
Yerine kalmadı bir şey.
Hani ben de çok önünde.
Kardeş, bir tane daha
Hadi bakalım hadi.
Allah Allah.
Oh my God diyeceksin.
Oh my God.
Yanlış yerde yanlış şey söylüyor.
Cami değil lan burası, cami değil.
Allah Allah. Go.
Oh my God, oh my God.
Görsünler. Gören gelsin, isteyen versin.
Aç aç yüzünü görelim. Kimsin, ne ayaksın? What foot are you?
Aç avucunu aç, avucunu aç. Aç avucunu aç, avucunu aç.
Urfa kadınlarına benzemedim ya.
Oğlum sen bu tiplerle 8-10 para topladın.
Allah ne muradınız varsa versin. Abla şöyle bir dolaş piyasayı şöyle bir.
Arkadaşlar, şu an tekneye bindik. Nehrin ağzına doğru hareket halindeyiz. Tekne bozuldu.
Çapa sardı.
Çapa sardı abi.
Çapayı çekiyoruz. Evet, kaptan denize düşmek üzere.
Okay. One, two, three, roll the camera, go! Xin chào Vietnam! Mabuhay Philippines!
Merhaba!
<laughs>
Şimdi sola. Bir adım ileri. Şimdi iki adım ileri. Evet. Şimdi sağa. Hoppa. Hoppa. Gel, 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 gel. Şimdi üç adım sola. Şimdi sağa. Beş adım. Hoppa. Hop, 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 hop. Son, iki, üç, dört, hoppa.
Come on, come on, come on, come on. Sige, sige, sige. One more, one more. Yeah.
Kovardayım, 24 ayardayım, her gece bir bardayım, hay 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 hay. Bu gece barda, gönlüm havarda, çalsın sazlar, oynasın kızlar. Ay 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 ay.
Maşallah. <laughs> İşte bak, olay budur.
Yapma.
Öyle boğularak gitti.
Slow motion 1,
2, 3. Hadi bir daha. Bir daha.
Bir daha.
Nasıl? Abi.
90. Dakikada mı ne gol attı senin?
Yok yok.
Yok.
Birinci yarı attı da.
Maç bitti abi.
Hiç girmedi.
Evet, Rıdvan Kavi ile Filipinler turunda şu anda Cebu limanındayız. Cebu'dan Bohol'a geçeceğiz. Yanımızda grup liderimiz Rıdvan Kavi, Kuşadası'nın değerli avukatı Barkan Bey, Gürkan Bey hep beraber şu anda burada çok moda körler masaj yapıyor. Evet, başta biz de inanmadık ama bunların görme duyusu az olduğu için
Acıtıyor.
His olarak vücuttaki ağrıyı daha fazla hissedip o bölgeye daha fazla masaj uyguluyormuşlar. Çok faydalı olduğu söylendi. Gürkan Bey, bitti mi masajınız? Nasıl geçti?
Çok keyifliydi.
Zevk aldınız mı?
Seni gördüm. Senden cesaret alarak girdim. Çok güzel yaptılar. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim, rica ederim. Can abi sen değil misin?
Biz yaptırmadık, hijyenik bulmadık.
Hijyenik mi?
Evet.
Hijyenik.
Abi
Al sana kapak.
Sen adamın emeklilik primini verdin mi?
burada kesiyorum ben bu konuyu anlamadım. Yakaladıkça kaçan ateş gibisin. Telefon mu geldi abi?
Yeter bu kadar.
Böyle ayrılmış olduk buradan.
Arkadaşlar Bohol Adası'ndayız. Bohol Adası'nda Türk lokantası bulduk. Kajun ismi. Göstereyim. Lokantanın ismi Kajun. Sahibi Türk. Çok ilgi ve alaka gösteriyor Türklere özellikle. Buraya uğradığınızda mutlaka ziyaret etmenizi öneririm. Biz grubumuz olarak şu an Kajun lokantasındayız. Yemekler gayet güzel, Türk usulü. Sadece pilav hariç diğer her şey Türk usulü yapılmış. Kajun'u ziyaret edin.
Muzu yağda kızartıyoruz dedi. Zaten herhalde yemezsiniz dedi. Niye öyle dediyse. Söz yok mu bunlarda ya? Söz söyle.
Bravo. Yes! Aman yolla, Beyoğlu'na yolla. Aman yolla, Beyoğlu'na yolla, yolla, yolla.
Her sene rotamız yine aşkı. Hayat güzel devam ediyor. Sevmek lazım, görmek lazım, havamızı bozmayalım. Sevmek lazım, görmek lazım, havamızı bozmayalım. Aşk Bodrum'da yaşanıyor güzelim. Bodrum bana ben Bodrum'a özelim. Senin ile cehenneme giderim. Hayat güzel devam ediyor. Aşk Bodrum'da yaşanıyor güzelim. Bodrum bana ben Bodrum'a.